Diye sevineceğine surat asıyorsun.
Açtırma ağzımı daha iyi. <laughs> Sevinecekmişim.
Nen var senin Ali? Ne oldu birdenbire?
Elinin körü oldu.
Ayıp ediyorsun ama.
Sen kendi ayıbına bak. Anlamadım sanki değil mi?
Neyi anladın?
Herifin sana bakışlarını.
Saçmalamaya başladın.
Beyefendi ucuz kat verecekmiş. Niye? Sevgili kızının arkadaşısın diye.
Tabii ya, kızının hatırına.
Hadi be, seni kafaya taktı da ondan.
Adamın işi gücü kalmadı çünkü. Bana göz koymuşmuş. Heh, komiksin. Benim yaşımda kızı var. Güldürme lütfen.
Tokadı yersen anlarsın gülmeyi.
Ah, canım benim, teşekkür ederim. Dur, nereye?
Cehennemin dibine!
Duramadım evde, dayanamadım. İlk kavgamızdı. Seni görmeden edemedim. Dargın mısın hala? Ne olur bir şeyler söyle, sesini duymak istiyorum. Bir an ayrılmışız gibi geldi. Deliye döndüm. Söz, bir daha hiç kızdırmayacağım seni. Gidebilirim artık. Hep seni düşüneceğim.
Merhaba.
Merhaba.
Bakıyorum beni görünce şaşırdınız.
Evet, doğrusu beklemiyordum.
Bilin bakalım niçin geldim. Size istediğiniz gibi bir ev buldum. Ah. İsterseniz hemen gidip bakabiliriz. Ama beğeneceğinize eminim. Buyurun gidelim, buyurun.
Bir dakika. Arkadaşa söyleyeyim, beni biraz idare etsin. Buketçim, bir iki saatlik bir işim var. Beni biraz idare eder misin?
Anladım. Tabii.
Gelsenize. Neden şaşırdınız?
Ama burası dayalı döşeli bir kat. Eşya dolu.
Eşyaları sokağa atmamı istiyorsanız kolay.
Hiç olur mu? Ama bilmem ki, tuhafıma gitti de.
Düşünecek ne var? Eşyaları da benim size evlilik hediyem olarak kabul ederseniz olur biter.
Bu bir düş mü? İnanamıyorum.
Güzel bir düş belki.
Size nasıl teşekkür edeceğimi bilemiyorum.
Hmm, çok basit.
Nasıl?
Şuraya bir öpücük yeterli. Fırsattan yararlanmak istediğimi sanmıyorsunuz ya.
Anne çok üşüdüm.
Şimdi eve giriyoruz kızım.
Anne bak teyzem.
Hı? Yürü. Yürü, yürü.
Eviniz hangisi?
İşte şurası. Size çok zahmet oldu.
Bir gün aileni de tanımak isterim.
Ha şey tabii, neden olmasın. Artık gideyim, çok teşekkür ederim.
Hı hı.
Ah, yavaş, yavaş. Ah, hı, otur.
Teyze, teyze beni de otomobile bindirir misin?
Gel kız.
Ha?
Sus kız, salak salak konuşma. Demin kapının önünde bir arabadan iniyordu.
Kız yoksa tele kız mı oldun sen ha?
Saçmalama anne.
Peki kimdi o adam?
Arkadaşımın babası.
Evli barklı adamlarla gezmekte ne oluyor?
Evli değil, dul. Adamla gezip tozluğum filan da yok.
Zengin mi bari?
Çok zengin. Hem bize ne onun parasından?
Aklını kullan da evlen onunla.
Hoş geldiniz beyefendi.
Hoş bulduk. Hayrola, ne bu gürültü?
Küçük hanım salonda.
Anlaşıldı.
Merhaba babişko.
Hmm.
İster misin?
Sağ ol, içmeyeceğim. Ee, neler yaptın bugün?
Bütün gün evdeydim. Sen neler yaptın? Aa, bizim çocukların ev işiyle ilgilenebildin mi bari?
Gül'ün meselesi mi?
Hı.
Onun ev işi bugün halledildi.
Aa, nasıl?
Nasıl olduğunu o cici arkadaşından öğrenirsin.
Sürpriz öyleyse. Sağ ol babişko.
Asıl ben sana teşekkür ederim.
Neden?
Telefona bakar mısın?
Alo. Aa, evet canım benim. Figen telefonda, evde misin?
Yok ve gelmeyeceğim. Canım.
Aa, yok hayatım, bu gece gelmeyecek. Güle güle, söylerim. Hayrola?
Bu kadından sıkıldım.
Öyleyse yeni birini buldun.
Öyle sayılır.
İşte yatak odamız. Gelsene. Bu gardırop. Burası benim, orası da senin. Yatağımız. Somurtmasana, gel hadi.
Çabuk alıştım bakıyorum. Hazır gelmişken uyu bari.
Seven bir kadın, sevdiği erkekle yan yana burada. Uyumak mümkün mü? Sevişirler akıllım.
Bu evin başka odası yok mu?
Var.
Ee, neden sustun?
Ah, bu salonumuz. Şöminemiz. Soğuk havalarda ikimiz de...
Yanan ateşin başında.
Güzel olmaz mı ama? Ya bu evdeki eşyaların güzelliğine ne buyrulur? Bu adam iyilik meleği.
Zamparalık ne zamandır iyilik oldu?
Gene mi hırlaşıyoruz?
Beni aptal yerine koyarsan...
Ali, ne olursun üzme beni. Dayalı döşeli bir kat. Daha ne istiyoruz? Ne tuhaf çocuksun. İyiliği bile yadırgıyorsun.
Yahu ne iyiliği be kızım! Maksadı sensin bu herifin. Aç gözlerini de beni sakın sinir küpü etme.
Seninki düpedüz kuruntu. Evlenelim hemen. Bu eşyaları da evlilik hediyesi olarak veriyor bize. Bıkmadın mı kiralık yer aramaktan?
Bana bak kızım, paralı bir herifin kapatması olmayı göze aldıysan buyur. Yalnız bilmiş ol, ben boynuzlu değilim. Olmaya da niyetim yok.
Ali! Dursana! Delisin sen. Beni boş yere üzmekten zevk alıyorsun.
Neyin var senin?
Anahtarları getirdim.
Ne, ne, ne anahtarı bunlar anlamadım.
Babanız vermişti. Ali çok kızdı. Nasıl oluyor da Osman Bey sana dayalı döşeli bir daireyi karşılıksız veriyor? Adamın kapatması oldun diye bana bağırdı. Çok fenayım Oya. Babanız iyilik yapmak istedi. Fakat Ali istemiyor. Kabul edemem.
Üzülme canım. Ali'yi küstürmemelisin. Geçti artık, barışırsınız.
Kusura bakmayın ne olur.
Eksikleri tamamlayın.
Her şeyinizi benden gizlemeye başladınız baba.
Neyi gizlemişim?
Gül'e dayalı döşeli bir daire vermişsiniz.
Ee, kötülük mü etmişim?
Biraz tuhaf kaçıyor değil mi?
Nesi tuhaf? Bu kız senin iyilik meleğin değil miydi?
Nişanlısı mana verememiş babacığım, kıskançlık çıkarmış. Gül de anahtarı geri gönderdi.
Züppe bir oğlan zaten. O kız onun neyine? Çeksin gitsin kızın hayatından. Bilirsin ki senden gizlim saklım yoktur. İşte sana bir sır. Ben o kızdan hoşlandım ve kimseye bırakmayacağım.
Bu da nereden çıktı şimdi böyle birdenbire?
Çünkü... Gül yıllar önce... Yani annenden önce aşık olduğum ve beni terk edip giden... çok benziyor ona. Gül'ü görür görmez o sandım. Neyse, anladım şimdi.
Metresiniz mi olacak yani?
Hayır, evleneceğim.
Ha, evlenmenize itirazım yok baba, hoşça kalın.
Merhaba.
Merhaba.
Gül gelmedi mi?
Gelmedi.
Niye öyle soğuk davranıyorsun? Söylesene, Gül'ün nesi varmış?
Bunalım. Evet küçük bey, zavallı kız sizin yüzünüzden bunalım geçiriyor.
Ciddi bir şey mi?
Evet. Şımarık.